Bugün Black Friday. Kral ne diyorsun? Alışveriş yapacak mısın kendine çılgınlar gibi?
Çok fazla yapamam herhalde. Param yok çünkü.
Ama çok ucuz olacakmış her şey abi. Aa, paran yok.
Ne kadar ucuz oluyor?
Paran yoksa da kredi kartından falan al. Borç al. Bankadan kredi çek. Bir şey yap ya. Bir şeyler alman lazım yani.
Ya ne yapacağım şimdi yani adamlar bir gün yapmışlar.
<laughs>
Şimdi kendimi parçalayacağım bir şey alacağım diye.
Tabii çok ucuz olacakmış ama abi öyle diyorlar işte. %50'dir yani mesela.
100 milyonluk şey 50 milyon ha.
50 milyon ama 500 milyonluk şey de 250 lira.
250 lira yani. O kadar da yok.
Yok.
<laughs> Yok kadar.
<laughs>
Yok kadar. %100 indirim yapsalar yol param yok yani.
Ya, <laughs> %100 indirim bir de yol parası bizden diye bir kampanya çıkarsa <laughs> gidip bir şeylere bakılır değil mi o zaman?
<laughs> Olabilir.
<laughs>
Olabilir. Zengin için zaten pek fazla bir şeye gerek yok yani. Zenginler bu işi
Yok canım onlar için değil ya, ters olan için herhalde Black Friday.
ters olur için. Kara Cuma nedir? Kara ne demek abi?
Kara niye kara cuma abi? Hayırlı cumalar olsun.
Hayırlı cumalar yapsınlar.
<laughs> Türkiye'de isminin değişmesi lazım onun ya.
Kara.
Kara Cuma ne? Çok sinir bozucu bence. Bence bir mesaj var altında yani. Niye Kara Cuma? Ne alakası var yani?
Yani
İndirim günü Kara Cuma mı olurmuş yani ismi?
pembe cuma yapsın.
Ha, <laughs> pembe yap ya, pembe. Zaten bunun tartışması varmış ve bence haklı da bir tartışma yani. Bence ismini değiştirelim ya sadece. Ha?
Değiştirelim. Evet, hep beraber <laughs> birlik olalım 75 kişi.
İsmini. Siz ne düşünüyorsunuz <laughs> bu konuyla alakalı?
<laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Hepinizin ismini biliyoruz. Tek tek say istiyorsan.
Sayarım abi. Bir çırpıda sayabilirim yani. Çok çok fazla değil.
Burak sen ne düşünüyorsun? <laughs>
Kim o ya? Tanıdık mı?
Tanıdık. İndirim dediğin zaman ne oluyor yani?
Abi
Türkiye'nin her yerinde her şey indirimli mi yani?
her şeyde değildir ama ne bileyim. Neyi merak ediyorsun abi?
Bilmiyorum.
<laughs>
Patates soğan düşecek mi yani?
Ha. Evet, önemli olan o aslında değil mi?
Ama doğru söylüyorsun. Patates şeyde
<laughs> Bence önemli olan o kesin. Onlar zannetmiyorum ya düştüğünü.
ya milletin zaten ne giyinmesi ne şey <laughs>
<laughs> Ya herkes yaşamaya çalışıyor.
karnını doyurmanın peşinde. Fazla gülmeyecektim ben. Kendi kendime söz vermiştim.
Niye abi ya, gülmemiz lazım.
<laughs> Yok abi gülmeyeceğim. Çok denyo çıkıyorum <laughs> ya vallahi.
Harbi mi diyorsun? Yok bence çok iyi görünüyorsun ya.
Yok yok kardeşim.
Alır yürürsün abi sen burada.
<laughs>
Bizi sizler var ettiniz, sizler de yok edeceksiniz anlaşılan. <laughs> Evet.
Amerika'da kapıların açılmasını bekliyorlar.
Evet abi, kepenkler açılırken daha sürünerek giriyorlar ya, Walking Dead gibi.
300 kişi. Açan adam zaten <laughs>
Tabii kaçıyor, kaçıyor, açıp kaçıyor. İnsanlar birbirini itiyor, saldırıyor falan birbirlerine ya.
ya
Rezil rezil işler oluyor abi. Seyrettim birkaç video onunla alakalı.
milletin üstünden geçiyor.
Bu kadar mı yani ya abi?
İndirim için her şeyi yapıyor işte millet kardeşim, para için.
Ne kadar ucuza alacaksın ki işte senin dediğin gibi az önce ya. Ne kadar fark ediyor yani?
%50 fark ediyormuş demek ki.
Tamam %50 fark ediyor da o kadar da değil. 100 liralık şeyi 50 liraya alıyorsun yani.
Ben çiğnerim abi.
Olmasa 100 liraya alacaksın.
Ben çiğnerim abi. İhtiyacım varsa bir şeye.
Ne kadar <laughs> Gratis'te muratiste öyle yerlerde indirim oluyor işte böyle.
Ama kafasına basarak geçerim amına.
Hatunlar birbirlerini eziyorlar falan filan.
Her şey deyince her şeyde indirim olur mu abicim ya?
Her şeyde değildir ya abi zaten. Nasıl olacak yani? O gün hastalığına indirim var mı acaba hastaneye gidene?
Torbacılar falan arıyormuş abi bugün.
Abi bugün Black Friday.
<laughs>
<laughs>
Telefonuma da mesaj gelmedi. Böyle bir gün var diye. <laughs> Yaptın mı kendine alışveriş listesi?
Yaptım yaptım tabii canım ya.
Ne var listede kardeşim?
Alacaklarımın tamamını yazdım abi listede.
Tamamını yazdın.
Tabii tabii.
Ne kadarlık bir bütçe ayırdın <laughs> bu güzel şey gün içinde?
200 lira.
200 lira mı?
<laughs>
<laughs> Bir sene bunu mu bekledin?
Bunu bekliyorum abi 200 lira.
200 lira biriktirebildim hesabı.
200 <laughs> lira toparlayabildim işte.
Evlerde mevlerde de indirim var mı?
Black Friday'de mi?
Ha.
Yok be abi, ne anlarım müteahhitler. Karadenizli müteahhit. <laughs> Black Friday'den. Bakırköy'de nargile kafeler var. Onları biliyor musunuz? Böyle karşılıklı İncirli Caddesi üzerinde. İnsanlar orada en güzel kıyafetlerini falan filan giyip gidiyorlar.
Evet.
Hiç denk gelmedim onlara. Nargile yanar dönen meyve tabakları falan geliyor.
Yok.
Hatunlar düğüne gider gibi giyiniyor. Erkekler böyle dik yaka gömleklerle jilet gibi. Dar paça kısa pantolonlar.
İstanbul beyefendisi şekli mi?
Yok be abi insan <laughs> böyle bir enteresan enteresan tavırlar falan, üstten üstten bakan haller.
İstanbul paçozu mu ne? <laughs>
Nargile kim bilir ne içmeye gidiyor zannedeceksin gözler. Nargile içmeye gidiyor.
Aynen öyle ya.
Tabii gündüz barı gibi içerisi, yüksek müzik. Önünde şahane arabalar dizilmiş.
Köz isteyecek. Köz hareket.
Tabii canım, seri köz şekli. <laughs> Tabii tabii.
Parmağımı takip et.
<laughs> Seninle konuşacak değilim ya. Hop.
Evet. Oradaki arkadaşların işi de zor. Duman böyle bir çıkıyor. Yüksek duman.
Hoşuna gidiyor.
O tabii canım. Bu dumanı ben çıkarttım hesabı.
Yani bu
Orada bir sis şeyi aralığı oluyor, tamam mı? Seni merak ediyor orada.
oradan kesin puslu bakışlara.
Tabii tabii. Kadın seni bu kim acaba böyle bu kadar dumanı nasıl çıkar?
<laughs> Puslu.
Nasıl bir ciğer var bu hesabı? Seni kesiyor oradan.
<laughs>
Sonra duman <laughs> kalkıyor bir bakıyor. Denyo'nun biri ama.
Asiktir lan bu neymiş hesap.
<laughs> Sen içiyor musun kardeşim nargile?
Yok yani içtim nargile de öyle bir kültürüm yok. Nargile içmeliyiz, gidelim oturalım.
<laughs> Hadi, hadi.
Şimdi bu o manzarayla karşılaştıktan sonra da içmem de yani, anladın mı? Nargile canım istese de hiç istemedi hayatım boyunca yani. Merak ettiğim için falan içtim ya da gittiğim yerde nargile vardı. Gidelim ama bugün abi o işi yapalım ya.
Yapalım yapalım gidelim.
Kaydedelim de içeride.
Sizin için gideceğiz.
Aa yapalım bunu.
Sizin için, sırf sizin için gideceğiz.
Bunu yapalım ya. Vur dumana gel imana.
Soğut beni mest edeyim seni hesabı.
<laughs> Solda padişah olsa sağdan döner reis.
<laughs>